Türk halkı bu oyunu görmeli. Eğer bu oyunu, bu belgeyi görüp hala ben sokağa çıkacağım, hala bu bir özgürlük savaşıdır, hala milli iradenin tecellisidir diyen varsa o bu ülke için, bu ülkenin köküne dinamit koyan insandır. Özgürlük mücadelesi yapalım. Bakın gelin hükümeti sandığa gömelim. Gelin gömelim. Ama bu yol 2009'da ajanlar tarafından yazılmış. Yeni Şafak'ın manşetini bu sabah gördüm. İkisi birbirini doğruluyor. Bu sabah gördüm buraya geldiğimde. Bu yol, okuduğum rapor 2009 yılında Türkiye'nin IMF anlaşmasını imzalamamasından sonra acil yapılan toplantı sonrası yazılmış. Hala bu oyunu görmeyenler, uyutulmuş hücrelerin nasıl ayağa kaldırıldığını, ana muhalefet partisi liderine, polise isyan çağrısının nasıl gece yarısı yaptırıldığını görmeyenler, hala eline bayrak alıp çıkanlar unutmasınlar ki bu topraklar onların üstünde var olabileceği tek yer. Onlara destek olan uyutulmuş hücrelerin hepsinin başka ülkelerde milyon dolarlık, milyar dolarlık varlıkları var. Bir sabah uçağa binerler giderler. Ama o insanların gidecek hiçbir yeri yok. O sokaktakilerin. Herkes akıllı olsun. O sokaktakilerin gidecek hiçbir yeri yok. Bu ülke bizim. Ve kendi ağzıyla itiraf ediyor elin İngiliz'i. 300 yıldan beri bütün İslam ülkelerinin varlıklarını kontrol ediyoruz. Türkiye'nin bu gidişatı onların aklına iş koyabilir. Bunun önüne geçmemiz lazım diyor. Çok açık ve net. Ve hala bunu anlamayanlar, hala sokaklara özgürlük iddiası döküldüğünü düşünenler, hala iki tane park, iki tane ağaç derdi olduğunu düşünenler lütfen gözlerini açsınlar. Bakın bu belge üzerimize oynanan oyunun ne kadar büyük olduğunu ortaya koyuyor. Bunun gibi daha 100 tane çalışma var. Bu sadece Avrupa'nın en büyük iki ülkesinin ortak yaptığı bir çalışma. Bunun terör örgütünün varlığını sona erdirilmemesi için, çözüm sürecinin baltalanması için yapılmış başka bir bölümü var. Bunun para ve sermaye piyasalarının nasıl manipüle edileceğini anlatan başka bir bölümü var. Bütün bu unsurlar Türk istihbarat birimleri tarafından ele geçirildi. Ve hala insanlar bunu görmüyorlar. Bakın adam mantığını çok net ortaya koymuş. Bırakın bakın bu sabah itibariyle her şey düşmüştür. Bu sabah itibariyle ağaçmış, çiçekmiş, böcekmiş, parkmış her şey düşmüştür. Türkiye bir saldırı altında.
Türkiye bir saldırı altında. Ve hala bu ülkede idraksız insanlar, hala bu ülkede şuursuz insanlar çıkıp bu ülkenin başbakanının sonu Adnan Menderes gibi olacak diyebiliyorlar. Ha o insanlar idraksız mı, bilinçsiz mi onu bilmiyorum. Ama o insanlar uyutulmuş hücre olabilirler. Bakın adam açık söylüyor, uyutulmuş hücreler diyor. Sizin bu ülkede 20 yıldır tiyatrocu bildiğiniz adam bu emperyal planın uyutulmuş hücresi olabilir. İnsanların bunu anlaması lazım. Ha bu adam çok aklı başında bir adamdı. Bir anda ne oldu? Herkes bunu soruyor. Bir anda bir şey olmadı. O zaten uyutulmuş bir hücre. Türkiye küresel anlamda dünyaya meydan okuma noktasına geldi. 300 yıldır diyor. 300 yıldır niye diyor biliyor musunuz raporda?
Neden?
1699 Karlofça Antlaşması, yani Osmanlı'nın zirve noktasından düşmeye başladığı andan itibaren Osmanlı'yı itibarsızlaştırdık, bitirdik, yok ettik, bütün İslam ülkelerinin varlığını kontrol ediyoruz diyor. Burada petrol ve gaz arzı ile ilgili, Türkiye'nin coğrafi üstünle ilgili inanılmaz tespitler var. Belki bizler bile bilmiyoruz bazılarını. Bizler bile bilmiyoruz. Dolayısıyla bu sabah itibariyle her şey düşmüştür. Her şey yalandır şu andan itibaren. Parkmış, bahçeymiş, geziymiş, çatışmaymış. Açık ve seçik. Oynanan oyun çok açık. Ben buradan Türk vatandaşlarına bir vatandaş olarak rica ediyorum. Bırakın artık gazeteci kimliğini, onu. Hiç kimsenin kimliği bu saatten sonra önemli değil. Türkiye'nin nasıl bir oyunla karşı karşıya olduğunu anladıktan sonra. Rica ediyorum. Bugün Babalar Günü. Evinizdeki çocuğunuza şöyle bir uzaktan bakın. O çocuğun geleceği, o çocuğun nasıl bir Türkiye'de yaşamak istediği, Türkiye'nin 10 sene sonra nasıl olacağını bir düşünün. Elinize bayrak alıp sokağa fırlamadan önce sizi bilinç ve bilinçaltı yollarıyla o sokağa iten unsurların arkasında neler olduğunu düşünün. Sizi kışkırtan sermaye gruplarının başka ülkelerde bu raporda belirtildiği gibi nasıl imtiyazlar aldığını düşünün. Dolayısıyla siz o bayrağı alıp sokağa çıkıyorsunuz. O çocuğun geleceğini demokrasi adına kurtardığınızı sanıyorsunuz. Ama sizi kışkırtanlar başka bir ülkede bir ekonomik imtiyaz alıp sizi kışkırtmak için bu görevi üstleniyorlar. Bunu herkesin görmesi lazım. Gerçekten dehşet içinde bu rapor elime geçtiğinden beri dün gece sabaha karşı uyuyamadım. Bunları herkesin görmesi lazım. Bir psikolojik harekat uygulanıyor Türkiye'ye. Ve bu psikolojik harekatın amacı Türkiye'nin kalkışmasını, Türkiye'nin şahlanmasını, Türkiye'nin 300 yıldır bir İslam ülkesinin yapamadığını yapmasını görmek. Bir şey daha söyleyeyim. Bu ülkenin %99.99'u Müslüman. Burada açıkça söylüyor. Bu harekatın nihai hedefi İslam.
Hala bunları bilerek sokağa çıkmak isteyenler varsa buyursunlar, emperyal güçlerin maşası olarak sokakları doldursunlar, polisle çatışsınlar. Muhalefet Partisi liderinin de polise hükümetin emirlerine uyma çağrısına destek versinler. Daha fazla da söyleyecek bir şey yok. Yalnız şunu unutmasınlar ki tarih o uyutulmuş hücreleri açığa çıkaracak. O işbirliği yapılabilecek sermaye gruplarının kimler olduğunu açığa çıkaracak. Türk basını içindeki bizim için çalışan embedded diye geçiyor raporda, iliştirilmiş köşe yazarı ve gazetecilerin kim olduğunu açığa çıkaracak ve tarih bunları yargılayacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihin en büyük saldırısı altındadır. Bu sabah itibariyle park, çiçek, böcek bitmiştir. Herkes aklını başına devşirsin. Herkes aklını başına devşirsin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, hükümetine, demokrasiye sonuna kadar sahip çıksın.